Al kanka. Ya, alsana kanka, ucun bitmedi mi?
Teşekkürler.
Rica ederim kanka, ne demek.
Şşş, dursana bir dakika.
Efendim kanka.
Yarın okula gelmesen iyi olur.
Neden?
Sevdim seni. Eğer nefes almaya devam etmek istiyorsan yarın sakın gelme.
Arif, haberi duydun mu? Yo, ne haberi?
Okulunda patlama olmuş, en az 75 ölü var diyorlar.
Ne diyorsun anne sen? Nasıl olmuş böylemiş?
Sevdim seni. Eğer nefes almaya devam etmek istiyorsan yarın sakın gelme.
Olamaz. Olamaz, bu sessiz çocuğun işi.